Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz. Yanımda Efe var.
Merhaba. Emir, labirente mi gideceğiz?
Ben ortaya alıp şeye gideceğim. Çıkmaz. Hop taş kılıç.
Taş balta buldum. Bana dalma da.
Hemen vuralım şöyle ortada, tamam. Ortada bir korku uyandırdık abi. Hoş. Hoppa sen ne yapıyorsun? Hoppa tamam. Ben bir kişiyi eksilttim oyundan. İlk first blood'u ben yaptım la. Keşke bana elmas set verse bunun için. <laughs> Dur. Bir şey böyle.
Abi şu adam kılıç bulma. Lütfen kılıç bulma. Kılıç bularsa beni çok pis alabilir. Ya, bir kestim. Adam kılıç bulmuş da hızlı açamadı chest'i.
Abi çıkmaza benden önce gidecekler. Belki gitmişlerdir.
Benim acil yemeğe ihtiyacım var.
Abi çıkmaza gitmişler.
Adam gitmiş. Arkandayım, tamam geldim ben.
Gel lan domuz kafa. Kılıç da var abi. Ha oltaymış.
Gel. Tamam ben chest açıyorum o zaman.
Kestim kestim. Ya abi atma.
Abi chest açılmıyor şu an.
Olta spam yapma işte. Ya of. Ben bu adamın peşini bırakmayacağım abi.
Chest açamıyorum abi.
Targetlanacağım ben bu adamı.
Beni oyun adam... Abi uf, öyle bir geriye attı ki beni. Çıkmaz sokağa attı.
Abi ben bu adamı targetlanacağım. Adam da mal ha, kaçmıyor benden. Sadece olta atıyor.
Abi chestleri açamıyorum. Ha, oyundan attı beni.
Abi.
Teksin Emir.
Domuz kafa geber. Uf! Ya öldü be sonunda. Ucuz ya.
Uf, o beni oyundan attı ya.
Abi senin internette bugün bir şey var. Hep laggersın bugün.
Abi hiçbir şey anlamadım. Hiç bu kadar lagger olmadım ya. Bugün şu an kadarki en büyük şey lagım. Emir var ya. Bizim lojmanı Süper Online bağlatmıyorlarmış, biliyor musun?
<laughs> Za.
Herkes TTNet'te kaldı.
TTNet pişmanlıktır.
Of.
Ama ben süper online.
Herkes şikayetçi bu durumdan.
Efe kendi sesim bana geliyor la.
Kimin?
Ben konuşuyorum, kendi sesim geri bana geliyor. Eskiden böyle olmuyordu, niye?
Bilmem.
Kulaklık falan mı çıkarttın?
Ben mi?
Hı.
Evet, ben kulaklık çıkarttım.
Mal tak o zaman. Benim sesim bana yakalanıyor.
Niye? Ha dur tamam takıyorum. Abi kulağıma ağrıttı ama takayım hadi.
Benim de kulağım ağrıtıyor ama hareket ettirmezsen ağrıtmıyor.
Tamam. Şu an ya oluyor mu?
Yok olmuyor. Lan. Adamlar güçlü mü acaba ya? Server'a girip baksana.
Bir dakika ya. 2 saattir Minecraft krallıkları yazısı çıkmıyor.
Za. Aha ama fakiri. <laughs>
Abicim niye olmuyor? Niye olmuyor?
Evet, chestlerden baş çıkarken ben. Yeah.
Emir.
Hah.
Şu hani masaüstü var ya, en altta şeyler olur böyle ikonlar.
T.
İnternete bağlama şey falan. Onlar abi çok küçüldü. Onları büyütemiyorum.
Büyütücü kullan.
Ay, tamam.
Nereden bileyim mal, internete yaz Google amcaya. Çıkar bir şeyler.
O da kaçtı? 14 müydü?
He. Nereden bildin?
Evet, öyle hatırlıyordum. Evet. Magical Sniper HD. Bakalım. Abi hepsinin yanında artık numara falan yazıyor ya.
Ne güzel.
Hay Magical Sniper nasılsın?
İyi.
Adam demir set değil.
Takım var mı?
Bakayım. Gego.
Kesin vardır ya.
Bir dakika. Var şu an. Pignah'ın 7 puan zırhı var.
Allah Allah, adam gelmiş. Of! 1,5 kalp.
Abi 7 puan zırhlı adamla deri settim.
Abi 1,5 kalple kestim.
Batu RG. Batu RG team değil.
Abi.
Aha takımla Batu RG kapışacak.
Abi. Abi bloket yapmasam öldüydüm. 1,5 kalple aldım adamı.
Helal olsun. Abi şey çok noob. Takım çok noob belli.
Aha, elmas kılıç yapacağım. 3 elmasım var. Yuh.
Ortaya git. Emir arkanda adam var.
<laughs> Ya abi zaten 4,5 kalbim var.
Kandırdım.
Yapma şöyle şeyler ya.
Ay tamam.
Ay tamam. <laughs>
<laughs>
Ay tamam. <laughs>
Tamam bakılıyor mesela bak ne var. Batu RG.
Oh yeah. O bir Batu, o bir RG. İşte bu.
Pignah'la Gego team bak. O Gego zırh.
Adam. Batu RG'yi gördüm. Paperi Object'i gördüm. Batu RG Iron Set beni alır.
Dur Pape'ye bakayım. Pape ne? He. Ne biçim isim lan o?
Abi.
Paperi Object 545.
Abi Batuhan beni kesecek. Batu RG. Çünkü Iron Set Diamond kılıç.
Oha bir de aynen abi. Bakayım adamı izleyeyim ben nasıl oynuyor.
Clean up arayacağım ben.
Adamın skin'i nasıl bir skin? Güzel aslında. Uf! Adam koşarken ok atıyor.
Batu RG.
Abi hack'e bak be. O süper hack'sin. Tebrik ediyorum seni.
Evet tamam.
Adam koşarken ok atıyor.
Öldük. Yani bu da kesinleşmiş oldu böylece. Evet, süper. Kimle takım olabilirim? Takım olmayan biri var mı? Bir dakika, takım olanları söyle.
Bak sen CVG takım değil ve 7 puan zırh, pardon 6 puan zırhı var.
Takım olanlar güçlü mü?
Şey Pignah'la Gego team. Gego'nun bakayım 7 6.5 6 puan zırhı var Gego'nun. Şeyin de 7 puan. Pignah'ın. Yani bunlar ama bunlar noob gibi ya.
Abi please ya.
Abi Gego niye dedin?
Mal niye işte üçlü takım daha kolay keseriz.
Ya, şu takım. Abi adamın şu an sadece şeyini gördüm. Kilaura değil büyük ihtimalle. Bir tek yay atma.
Ama koşarak ok atıyor abi.
Emir adamlar Sensei VG'ye de alacağız.
Abi adamın kilavra açmadığını nereden biliyorsun?
Ya,
Açmayacağını daha doğrusu.
ya bilmiyorum da az önce adama dalarken açmadı.
Garantisi var mı kardeşim? Bana bunu söyle. Garantisi var mı? Ha?
Yok.
İşte yok. İşte bu kadar basit. Ya, İnşallah
Abi aslında o koşarken yay atmak en kötü hacklerden biri ya.
yay atmak.
Yay, ok atmak. Çok öyle çok iyi bir hack değil yani.
Mal çok. Arka yemeğim de dur şu evde bir elmas kılıç çak abi. Hop.
Ben adama bakıyorum acaba fly falan var mı? Emir geçen ne oldu biliyor musun?
Hayır. Evet.
Kov'da oynuyordum abi Kov MC'de.
Ha.
Sonra hani orada görünmezlik bug'ı gibi bir şeyler var ya.
Evet.
Bana fly bug'ı geldi abi. Ciddi söylüyorum. Ve hani üstümüzde zırh var ya, o yüzden uçtuğumda görünmezlik de var.
Ha.
Adamlar beni görebiliyor. Ve hepsi demeye başlıyor.
Ha.
Tavuk fall tek, tavuk fall tek. Ben de diyorum lag var. Bak bir tek ilk tur uçma bug'ı oluyor. Sonrakilerde geçiyor. Ben de diyorum lag lag lag.
Efe ortaya kontrol et, arkaya yemeyeyim.
Abi bakayım. Tamam. Abi dedim acaba <laughs> benim bilgisayarda ilk hack mi var filan dedim ben bilmeden. Sonra anladım lag varmış.
Abi adam zannettim tavuk çıktı ya. Hop iki apple.
Yani bakınıyorum etrafa.
Tamam kömür kılıç.
Şeye çıksana Emir. En üstteki suya çık. Büyü masasının oraya. Emir arkanda adam var Emir. Batur Ege arkanda. Ama abi Pigna dalıyor. Pignahlar dalıyor buna. Aha Batur Ege suyun içine düştü.
Kilavra var abi.
Abi boğulsundan çıkartmayın.
Ya Gego. Gego teamiz.
Abi nefes aldı geri indi. Gapple yedi. Şerefsiz. Abi alırsınız siz bunu.
Gego ölmesin yeter.
Adamın kılıcının önüne geçiyorum.
Ay ay ay. Vurun be. <laughs> GG.
Emir kaç, Emir kaç, Emir kaç. Bunlar seni alır abi. Helal.
Kaç şimdi. Hayır iki kalp. Hayır hayır hayır.
Helalsin, helal helal, tamam tamam. Bu adam orada biraz duruyor. Şimdi senin peşine düşmedi daha.
Gapple yedim abi. Şuraya örümcek ağı abi.
Sorry adamın Pignah mı? Ha. Sor Pignah. Dedim. Üzgünüm Pignah. O benim arkadaş dedim. İnşallah küfür etmez sana.
Hadi.
Alırsın. Alırsın.
Kaç abi?
Kaç kalp?
5, 3.
Alırsın abi. Bence biraz kaç. Abi deathmatch'e kadar bekle. Deathmatch'e kadar bekle. Zaten 1v1'siniz.
Ok toplayacağım abi. Yapılım bitti. Abi.
Abi bu adam bence alırsın ya.
Abi ama kılıçla çok kötüyüm bugün. Nerede adam? Tam karşımda mı?
Aynen.
Abi acayip heyecanlandım abi.
Alırsın alırsın.
Aha! Vurduk bir kere, bir de fall damage aldı.
Helal. Aldın.
Oo, iki kalp.
Helal.
GG.
GG. Helal olsun.
Abi. Ellerim titriyor abi.
Kaç kalbin kaldı?
2. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Helal olsun.
Daha fazlası için videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Bay bay.